Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle paralı evler patlatacağım arkadaşlarım. O zaman hemencik bakayım. Şöyle bir torba alıyorum. Bir tane de bomba alıyorum arkadaşlar. Bir güzelce aldıktan sonra o eve ışınlanıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada bir evimiz var. Bir pahalı ev. Arkadaşlar banlanmamak için şu şekil bir şey alıyorum. Ve eve giriyorum. İnşallah banlanmayız arkadaşlar. İnşallah evde birisi var. Yani gördüğünüz üzere. Hem hiç endişe yapmıyor. Çünkü banlayamaz arkadaşlar. Yani çünkü arkadaşlar ben şu şekil bir şey aldığım için banlayamıyor beni. Sonra arkadaşlar şuraya giriyorum. Şuraya girdikten sonra buradaki kasa bölümü nerede diye söylüyorum. Şuralarda mı bilmiyorum ama aa, şuradaymış kız. Banlama beni ha. Arkadaşlar beni banlayamıyor. Bilmiyorum neden. Şimdi arkadaşlar şuradan saklanıyorum. O kızdan. Şuraya saklanayım da daha iyi arkadaşlar. Gittim. İyi yani annesi. Banlandım. Banlandım. Böyle bir şey olamaz. Ben bu eve girerim. Arkadaşlar banlandığım için tekrardan oraya girdim ve ben o eve girerim arkadaşlar. Ne olursa olsun ben o eve gireceğim. Hatta buradan gene eşyalarımı alacağım.
Ve kapattı.
Evi kapattım. Ya arkadaşlarım ya, böyle bir şey olur mu ya? Bakın ne kadar pahalıymış yahu. Arkadaşlar bizde şurada bir tane paralı evimiz vardı. Şurayı biz de patlatalım. Şurayı patlatalım biz de. Şöyle güzelce içeriye gireriz. Ve yukarıya çıkalım. Çıktıktan sonra
Önce galiba o evin sahibi.
o evin bence sahibi değil.
Hı. Evet.
Ve alıyorum evden uzaklaşı.
Allah bence tekerlekli sandalye.
Arkadaşlar bence o evin sahibi sahibi değil yani.
Aa. Sahibi. Arkadaşlar bence sahibi diye.
Sahibi değil bakın çünkü gitti. Yani bilmiyorum evin sahibi mi sahibi değil mi?
Çık diyor işte. Arkadaşlar yolları bir çık diyor.
Arkadaşlar yani ben zaten kasayı bildiğiniz üzere kapattım. Yani arkadaşlar banlanmadım bunu.
Banlamaları gerek yok yani.
Ee, banlanmadım oradan. Ama arkadaşlar yani o evi kapattı. Çok üzgünüm. Yani ama yani güzelce bu patlatacaktım ama patlatamadım. Bu paralı evi patlattım maalesef tek olarak.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı ve ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım.
Ama çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi havuzun içinde de birisi var. Evet arkadaşlar.
Boncuk boncuk boncuk.
Görüşürüz.